Gazeteciye şiddet ve gözaltılara tepki.
Oradaki olanı biteni aktaran, millete ayna tutan, orada yaşanan gelişmeleri milletle paylaşan özgür basının temsilcilerinden ne istiyorsunuz Allah'ınızı seversen?
Diyorlar ki yaptığımız hiçbir şey, yaptığımız şiddet, toma, su, cop gözükmesin diyor. Yani gazeteciler ne yapmış? Gördüklerini haber yapmışlar. Ya bu suç olur mu?
Gördüklerini haber yapmak, halka duyurmak için görev yapan gazetecilere gözaltı ve şiddete tepki gösterdi muhalefet. Basın meslek örgütlerinden de peş peşe açıklamalar geldi.
Gazetecilerin sürekli gözaltı uygulamasıyla baskı altına alınmaya, sindirilmeye çalışılması halkın haber alma hakkının engellenmesidir. Bu tutumu protesto ediyoruz. Meslektaşlarımız bir an önce serbest bırakılmalıdır.
Zorunuz ne? Ha ben biliyorum zorlarını. Kimse bir şey görmesin, kimse bir şey öğrenmesin, kimse bir şey bilmesin, bizi eleştirmesin.
Gazeteciliğin kamu görevi olduğunu bir kez daha hatırlatmayı görev biliyoruz. Anayasamız ve haklarımıza dayanarak bu hakkı yerine getiren gazetecilerin görevlerinin engellenmesi, tartaklanması ve gözaltına alınmasından bir an önce vazgeçilmelidir.
Devam etsene abi! Devam et!
Ekrem İmamoğlu gözaltına alındıktan sonra yürüyüşler, eylemler birbirini izledi. Protestoları haberleştirmek için takip eden NOW Haber muhabiri Ali Onur Tosun ve 9 gazetecinin gözaltı alınmasına tepkiler çığ gibi büyüyor.
Gazetecileri susturarak gerçeği gizleyemezsiniz. Gözaltına alınan gazeteciler derhal serbest bırakılsın.
Mesele Ekrem İmamoğlu meselesi değildir. Gazetecisinden öğrencisine kadar ifade özgürlüğünü kullandığı için, haber alma ve haber verme hakkını kullandığı için tutsak edilen herkesin avukatıyız.
Gazetecileri susturamazsınız. Bu baskı düzenine karşı susmayacağız.
Ekrem İmamoğlu'nun eşi Dilek İmamoğlu da basın mensuplarına gazetecilere yaşatılanlar bir özgürlük meselesidir diye paylaşımda bulundu.
Devam et.